sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü, dünya genelinde kadınların haklarına ve eşitliğine dikkat çekmek için kutlanan anlamlı bir gündür. İşte bu özel günün kökenleri ve önemi. Tarihçe, sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü, işçi hakları hareketlerine dayanır ve ilk olarak bin dokuz yüz sekiz yılında New York'ta on beş bin çalışan kadının daha kısa mesai süreleri, daha yüksek maaş ve seçme hakkı talep etmesiyle başladı. Bir yıl sonra Amerika Sosyalist Partisi, sekiz Mart'ı Uluslararası Kadınlar Günü olarak ilan etti. Bu özel günün uluslararası hale getirilme fikrini ortaya atan kişi ise Clara Zetkin oldu. bin dokuz yüz onda Kopenhag'da toplanan Uluslararası Emekçi Kadınlar Konferansı'nda Dünya Kadınlar Günü fikri oybirliğiyle kabul edildi. İlk uluslararası etkinlikler bin dokuz yüz on birde Avusturya, Danimarka, Almanya ve İsviçre'de düzenlendi. B M'nin resmiyet kazanması, bin dokuz yüz yetmiş beşte Birleşmiş Milletler, Dünya Kadınlar Günü'nü resmi olarak kabul etti. Her yıl için özel bir tema belirlemeye başladı. Bu yılın teması ise, "Kadınlara yatırım yapın, ilerlemeyi hızlandırın" şeklinde. Gün, kadınların toplumda, siyasette ve ekonomide kat ettikleri mesafenin kutlandığı bir tarih haline gelirken, siyasi kökleri, toplumsal cinsiyet eşitsizliği konusunda farkındalık yaratmak için grevler ve protestolarla sürdürülüyor. Neden sekiz Mart? Clara Zetkin'in aklında belirli bir tarih yoktu. Ancak Rusya'daki kadın eylemleri, Julian takvimine göre yirmi üç Şubat'ta başladı. Dünya genelinde daha yaygın biçimde kullanılan miladi, Gregoryen takvimde bu tarih sekiz Mart'a denk geliyordu. Bu nedenle sekiz Mart, Dünya Kadınlar Günü olarak kutlanmaya başlandı. Dünya Kadınlar Günü, kadınların haklarına ve eşitliğine dikkat çekmek, toplumsal farkındalık oluşturmak ve ilerlemeyi hızlandırmak için önemli bir fırsattır. Tüm kadınların bu özel gününü kutluyorum.